Herkese merhaba dostlar. yirmi sekiz Haziran Salı yine bir Kocaeli programıyla bir aradayız. Bugün Kocaeli'de dokuz koşuluk bir program var. iki altılısı olacak Kocaeli'nin yine birinci koşuyla birlikte saat beşi çeyrek geçe birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte akşam saat yedide normal saatinde de ikinci altılı start verecek. Tabi gündüz de yine keyifli bir Ankara programı var. Ben yine Ee, Ankara'nın gerek birinci altılısı gerek ikinci altılı banko ve bomba atlarımla yine bir önceki videomda paylaşımımı yaptım. Oradan Ankara'yı da bir önceki videomda takibini yapabilirsiniz, değerlendirmesini yapabilirsiniz. Ben yine Kocaeli için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli'de birinci koşu saat beşi çeyrek geçe maiden bir yarışı olacak. İki yaşlı İngilizlerde bin iki yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında ben bu grupta başlangıç ayağında e, birinci altının birinci ayağında bir banko verip riske atmak istiyorum ki o da üç numaralı The Life King Tolga Yıldız'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda e, çok çok daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş safkan bence uygun grupta söz sahibi olup bu grubu geçip Maiden'a veda edeceği düşüncesi içindeyim. Zaten bu safkan gelmezse o zaman burası karışır. O zaman da yine beş numaralı Doruk gibi, iki numaralı Nisanur Hatırası gibi safkanlarda geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler ama Tolga Yıldız'la ben üç numaralı The Life King'in e, bugünlük bu grubu geçmesini bekliyorum ve e, Maiden'a veda etmesini bekliyorum yarış içerisinde bir problem yaşamaması durumunda. İkinci koşu şartlı dört mücadele, dişilere has bir yarış olacak. üç yaşlı İngilizlerde bin beş yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabii iki numaralı Çilkeleş. Ali Şenbari dersinde safkan son ikinciliği tatminkardı. Zaten bu gruptan üstün bir safkan, Kocaeli'yi de tanıyan bir safkan. Bu önemli Yanaguska temsilcisi normalde bu grubu geçmesi beklenir fakat ben yine Tokaçoğlu'yla üç numaralı Long Play, önemli bir Torok temsilcisi, anne kanatlı Win River Win rakibinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Gerek ikili gerek altılıda iki ve üç numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. İkiliye de iki ve üç numaralı safkanları oynayabilirsiniz gibi geliyor. iki ve üç numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Geldik üçüncü koşuya, yine maiden bir yarış. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Aslında buranın hakkı kapanması ama e, ben yine burada birkaç tane safkanı ön plana çıkaracağım ki bunlardan ilki üç numaralı Germüşlü Fuat. Önemli bir Unçeçit For temsilcisi Mehmet Emin Doğan idaresi ikinciliği tatminkardı. Bugün öncelikle değerlendirelim.
Rakip noktasında bir numaralı Amor Fatı yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Yine Ali Şenbar'la beş numaralı Emir Fırtınası, yine önemli bir Mendip temsilcisi altı numaralı Lucky Butterfly, e, yine yedi numaralı Marvel'in önemli bir Bush Ranger temsilcisi anne kanatlı Bosporus ilk defa koşacak olmasına rağmen muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani bir, üç, beş, altı ve yedi, yedi numara safkanlar bence yeterli olacaktır. Çünkü aslında buranın hakkı dediğim gibi kapanması. Buradan çok ters bir kuvvet sürpriz de elde edebiliriz. Yine önemli bir Derviş Ağa temsilcisi var. iki numaralı Censof Selim. E, yine önemli bir e, Rampoldi Sırpekan temsilcisi dört numara Oblomov. Yani hangi birini sayayım ben? E, baktığım zaman çok dengeli mücadele. Yani aslında burayı size bırakıyorum. Yarın A G F verilerine göre çalışmalara göre güzel de bir e, burada ben ön plana çıkardım. Yine eklemek istediğiniz safkanları, değiştirmek istediğiniz safkanları değiştirebilirsiniz. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap on beş mücadele üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum dokuz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki iki numaralı King of the Night. Eren Kadirler'le son dördüncülüğü ölçü değil, tekrar istediği gruba geldi. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Rakip noktasında bir numaralı Blender Ende, yine Mustafa Çiçek de son yarışı ölçü değil. Yine ağır gruptaydı. Yine dört numaralı Algoritma Halil Kaplan idaresinde bence yeterli olacaktır. Bu üç safkan ayrım yapılmamalı. bir, iki ve dört numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Geldik beşinci koşu handikap on altı mücadele var. dört Araplarda bin beş yüz metre kumda da on altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki e, baktığımız zaman aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmaz. bir numara Uçan Bilgin Ali Şenbahar idaresinde denenmeli. Yine iki numara Ergüçlü son yarışını güzel bir dereceyle kazanmıştı. Yine Fırat Arslan idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine dört numaralı Son Başak Tolga Yıldız idaresi ihmale gelmez. Çim yarışında kazanan kuma da iyi giden pedigrisiyle Ali Yıldız'la beş numaralı Can Ömer'in muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Ben yine son olarak da sekiz numaralı Nehrinoğlu ve dokuz numaralı Asteroid'e de bir çarpı at, atmak gerektiğini düşünüyorum. Yani bir, iki, dört, beş, sekiz ve dokuz numaralı safkanlar bence yeterli olacaktır. Geldik altılı ganyanın üçüncü yana. Şartlı dört mücadele döhö üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi Tolga Yıldız'la üç numara Sultan Yel. Önemli bir Ağa Karaca temsilcisi olan safkandan bugün iyi bir koşu gelecektir. Rakibin noktasında beş numara Tuğçem. Yine Görkem Özçelik'te İstanbul'dan getirilen kısa vade gören safkan burada uygun rakipleri yanında söz sahibi olabilir. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine yerimiz varsa dört numara Gürobası e, bence yeterli olacaktır. Yani üç, dört ve beş numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Bu üç safkan ayrım yapılmamalı. Geniş yoncak arkadaşlara bir numaralı Sultan Beşir Cemal Paso'yla değerlendirilebilir.
Geldik altılı Ganyan'ın dördüncü yana şartlı dört mücadele yamak iki aprantilere ait de bir yarış izleyeceğiz. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki gruptan ayırdığım bir tane safkan var. Günün ikinci bankosu olarak değerlendireceğim. O da Ali Yıldız'ın yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda dört numaralı Petroselli günün güvenilir bankolar arasında yerini alacaktır. Bence bu grubu kolay geçmesi beklenir. dört numaralı Petroselli günün bankosudur. Geldik altılı Ganyan'ın tabelayan handikap on altı mücadele var. üç yukarı İngilizlerde bin beş yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki dört numaralı Anzerbalı. Ali Şenbahar'la safkanın son dördüncülüğü tatminkardı. Çim dördüncülüğü aslında kuma daha iyi giden pedigrisiyle safkanın ben son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Rakip noktasında altı numara Çeğirmen. Mustafa Çiçek de rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Aslında dört ve altı numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Ama yine yerimiz varsa Mürsel Kayışlı iki numara Mühendis gibi, beş numara Red Justin gibi safkanları deneyebilirsiniz. Ama dört ve altı numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Geldik altılı Ganyan'ın son ayağına şartlı üç mücadelede Höv dört yukarı atlarda bin dokuz yüz metre kumda da on altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki üç numaralı Tahir Baba Muhammed Mir Bilgin idaresinde öncelikle denenmeli. Yine yedi numaralı Rus Damat son dördüncü tatminkardı, muhakkak denenmeli. Yine on bir numara Baba Medet Ekürü koşacak. Yine yerimiz varsa altı numaralı Koray ve daha sonra bir numaralı Eymen Ağa. Ben bu dört safkanı ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yerimiz varsa on üç numaralı Özbil'den. Yani bir numaralı Eymen Ağa, üç numaralı Tahir Baba, altı numaralı Koray, altı numaralı Rus Damat. Bence yedi numaralı Rus Damat yeterli olacaktır. Yerimiz varsa on üç numaralı Özbil'den bence yeterli olacaktır. Buranın bombası da on dört numaralı Golden King. Arkadaşlar Kocaeli yorumlarımda bu kadar. Gündüz Ankara'yı da ben yorumladım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.